Tek Term'e hoş geldiniz. Nedir bu algoritma? Algoritma, teknoloji çağımızın yapı taşlarından olan programlamanın vazgeçilmez bir parçasıdır. Bunun yanında biz fark etmesek de gündelik hayatımızda da algoritma kavramıyla yakından ilgileniyoruz. Peki gelin ilk önce algoritma kavramının tarihine yakından bakalım. Matematik alanında çok büyük gelişmelere katkı sağlayan ve yaşadığı dönem olan dokuzuncu yüzyıla bu alanda damgasını vuran Harizmi'nin adından türeyen bu terimin Latince adı algoritmadır ve ondalıklı sayı sistemi anlamına gelmektedir. Yüzyıllarca bu anlamda kullanılmıştır. Modern algoritma kavramı ise on dokuzuncu yüzyılda İngilizce olarak ortaya çıkmış ve ilk ticari bilgisayarların geliştirildiği bin dokuz yüz ellilerden itibaren yaygınlaşmaya başlamıştır. Algoritma adını ise daha sonraki süreçte almıştır. Elektronik bilgisayarlar için algoritma geliştirme düşüncesi ilk kez bin dokuz yüz otuzlarda ortaya çıkmıştır. Alan Turing ise bu alandaki öncülerdendir. Bu bağlamda Turing'in amacı yalnızca asal sayıları belirleyen veya en büyük ortak böleni hesaplayan belirli bir algoritma geliştirmek yerine genel algoritmalar bulmaktı. Turing'in bu kavramsal çalışması ilerleyen süreçte karmaşık matematiksel işlemleri yapabilen bir hesap makinesi olan Turing makinesi adıyla bildiğimiz bu şeyi geliştirmesine yol açtı. Turing makinesi konsepti olmadan akıllı telefonunuz olmazdı. Gelin şimdi de algoritmanın günümüzdeki anlamını ve yerini inceleyelim. Algoritma, belirli bir problemi çözmek veya bir görevi yerine getirmek için adım adım talimatları içeren bir dizi mantıksal ve matematiksel işlemlerdir. Günlük hayatımızdaki yerini daha iyi anlamak için açıklamak gerekirse, bir yemek tarifini takip etmek veya hesap makinesinden herhangi bir işlem yapmak algoritma kullanımına örnek olarak verilebilir. Bilgisayar biliminde ise algoritma, bir problemin çözümünü adım adım açıklayan ve bilgisayara anlatan bir dizi talimatlar toplamıdır. Bu talimatlar verilen girdileri kullanarak belirli bir çıktı üretmek için tasarlanır. Bir algoritma, bilgisayarın problemini nasıl çözeceğini ve hangi adımları takip edeceğini gösterir. Algoritmalar bilgisayar programlamanın temel taşlarındandır. Programlama dillerinde yazdığımız kodlar algoritmanın bir uygulamasıdır. Algoritmalar programlama dillerinden bağımsız olarak evrensel bir şekilde ifade edilebilir. Bu nedenle bir programlama dilini bilmek, algoritma geliştirmek için önemli bir araçtır. Algoritmaların kullanım alanı fazlasıyla geniştir. Karmaşık bir problemi çözebilmek için doğru algoritmayı kullanmak oldukça önemlidir. İyi tasarlanmış bir algoritma, verimli ve hızlı bir şekilde çalışma olanağı sağlar. Bunun yanında algoritmaların doğrulanabilir olması ve güvenilirliği de büyük önem taşır. Yanlış bir algoritma, beklenmeyen sonuçlara veya hatalı çıktılara neden olabilir.
Algoritma geliştirme, yaratıcı düşünce, analitik yetenek ve problem çözme becerileri gerektiren bir süreçtir. Bir problemi çözmek için farklı algoritma yaklaşımları düşünmek ve bunları iyi analiz etmek gerekir. Algoritma tasarlarken girdi ve çıktıları iyi anlamak, işlem adımlarını doğru bir şekilde sıralamak ve olası hataları göz önünde bulundurmak önemlidir. Sonuç olarak algoritma kavramı günümüz teknoloji çağının vazgeçilmez unsurlarından yalnızca bir tanesidir. Şimdilik algoritma ile ilgili kısaca bu şekilde bahsetmiş olalım.